Selamun Aleyküm. El İşi Öğren YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kardeşlerim, bugün de mekik yapmıştım. Motiflerinden şöyle bir tülbente geçirdim. İğne ile çok güzel bir model. Bugün de bunun yapılışını göstermek istedim. Eğer hoşunuza giderse siz de yaparsınız. Çok güzel bir model. Şöyle küçük küçük mekiklerden yapmış, kesmiştim. Bir sürü ben yapmışım. Renk renk böyle parçalardan. Küçük kalan, azar azar kalan iplikleri değerlendiriyorum. Böyle bunlardan yapmıştım. Bugün de bunun tülbente nasıl geçilişini göstereceğim. Allah izin verirse. Şöyle açık renk tülbente yapmak istedim. Daha net görebilmeniz için. İnşallah beğenirsiniz kardeşlerim. Çok güzel, çok zarif, hoş bir model. Bunun renklerini siz kendiniz uydurup yapabilirsiniz tülbentinize göre. Kardeşlerim, ben bugün şöyle yine bir tane daha mekik yapmak istiyorum. Her yaptığımda göstermek istiyorum yine atılışını, yapılışını. Motiflerim çok ama sizin görebilmeniz için bir tane daha yapmak istiyorum şöyle. Mekiğimde biraz da mavi iplik var. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Motifimizden yapalım bir tane. 2 ilmek attım, 3 ilmek attım. Şimdi kipriklerinden koyuyorum şu şekil. Atmalarını defalarca gösterdim. Videolarımda var. Yine de gösteriyorum. Şöyle aşamalı, detaylı göstermiştim bir önceki videolarımda kardeşlerim. Mekiğin yapılışını. Şu alttaki iplikle ipimizi yürütüyoruz. Bu üsttekiyle çalışıyoruz. Aralarda zincir atıyorum şöyle. Kipriğini de şöyle bol bırakıyorum. Gevşek. Bunu kapattığım zaman sıkıştırıyorum. Aralarda mutlaka zincirimizi atıyoruz. Tekrar kipriğini koyuyorum. Sıkı, biraz küçük oldu gibi. Elimle gevşeterek koyuyorum kipriğini şu şekil. Zincirlerimizi atıyoruz arada.
Şöyle 3 tane de boş zincir atayım kenarına. Attım. Şöyle parmağımdan çıkarıp bu şekil şöyle sıkıştırıp güzel bir motif çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonra da ipliklerini kesip yakıyorum kardeşlerim. Şöyle küçük parçalar kalmak niyetiyle uç kısmından şöyle motiflerimizi yapıyoruz. Şimdi ben <coughs> pardon, tülbende geçirişini göstereyim. Zürafayla da geçiriyorum. Bugün bunu zürafayla geçirmişim. Bunu da böyle tığ battıyla geçirmek istedim. İçimden öyle geldi. Tığ battıya da hoş duruyor. Ben size göstereyim Allah izin verirse. Koyu yeşilden alt zeminini gitmiştim tığ battısını. Yine şöyle koyu yeşil iplikten taktım iğneme. Şöyle zürafayı iğne oyasını yapanlar bilir. Şöyle tığ battımın iç kısmından şu şekil diğer battıya geçiyorum. Şöyle birazcık köprü şekli koyuyorum. Şu şekil. Bir diğerine batıyorum. Şöyle köprü şekli koyduğunuz zaman daha da güzel görünüyor. Diğerini atladım. Bir diğerine atladım. Köprülerimizi bu şekil yaptık. Şimdi çiçeğinin yerini koymak istiyorum. Biraz kısa yapayım köprüsünü. Şu kadar koydum. Birazcık kısa koydum. Şimdi bu köprünün içerisinden bir üstüne atıyorum. Bir buradan alıp çekiyorum. <clears throat> Burada şimdi çektiğim şu yuvadan girip iğnemle Küçük bir kiprik yaptım. Kipriğin iç kısmından giriyorum. Bir üstten atıyorum. Bir iğnenin arkasındaki ipliği de alttan üste alıyorum. Şöyle çıktım. Şimdi bunlara da renklerini böyle mesela mavili koyayım. Farklı renkler koyacağım. Siz desenlerini güzel uydurup yapabilirsiniz. Neyse, hızlı koydum ama bir diğerini göstereyim. Ekledikten sonra aşağı yuvaya indim. Kamera alanım dar. Çok rahat edemiyorum. Rahatlıkla hareket yapamıyorum. Kardeşlerim, zorlanıyorum. Şöyle bir kiprik daha koydum. Kipriğimin iç kısmından iğnemle giriyorum. Bunu üstüne atıyorum. Şu iğnenin arkasındakini de alttan üste alıyorum. Çekiyorum. Şu şekil. Şimdi buraya da buradan 3 motifli yapmışım. Mavi koydum. Ortasına da şöyle pembemsi bir vişne çürüğü mü deniyor neyse bundan koyuyorum. Şöyle şu şekil tuttum. Kiprikleri dışa, sap kısmı kendime taraf, yaktığım taraf. Şöyle parmağımla sol elimle tuttum. İğneyle iç kısmına giriyorum. Şöyle yuvadan. Yine aynı bunu bu boynuna doluyorum. İğnenin arkasındakini de alttan üste alıyorum. Şu şekil tam dip kısmına çektiğim o kipriğin dip kısmına getirdim. Ondan sonra aşağıdaki yuvaya iniyorum. Tekrar aynı yuvadan bir tane daha yine aynı yuvaya girdim. İplik üzerinde buradakini de attım boynuna. Küçük kiprik yaptım. Şunu. Kipriğimin iç kısmından giriyorum. İğnemin boynuna doluyorum. Buradakini de şöyle alttan üste alıyorum. Çekiyorum. Tekrar bir tane daha mavi koyuyorum. İki yanında mavi olsun, ortasında pembeli olsun diye düşündüm. Siz renklerini uydurabilirsiniz. Yine aynen kısım içinden takıyorum iğnemi. Bir oradan atıyorum, bir alttan üste çekip şöyle inşallah iyi görüyorsunuzdur. Kardeşlerim, orta kısmına getirecek şekilde Tekrar bunu yuvaya indim. Şuradan yaptığım bu yuvaya giriyorum. İğne üzerinde, iplik pardon, iğnenin üzerinde. İğnenin arkasındaki ipliği de buradan alıp doluyorum. Bunu çekip şöyle sıkıştırıyorum. Bakar mısınız kardeşlerim? Çok güzel. Yani çok da kullanışlı. Çok siparişler aldım bundan. Kendiniz renklerini uydurup yapabilirsiniz. Şimdi zürafadan bir diğer tığ battıya batıyorum. Tekrar bir diğer battıya batıp boynuna doluyorum. Birkaç tane köprücük koyacağız yine aynen. Çimen olsun. Bir diğer tığ battıya geçiyorum. İpliğimiz iğnenin üzerinde, alttan iğneyi takıyorum. Bu iğnenin arka kısmındakini de boynuna dolayıp buradan şöyle bir çıkıntı bırakıyorum, köprü şekli. Tekrar bir diğer battıya, bir diğer battıya. Farklı çimen de koyabilirsiniz. Bugün böyle koymak istedim. Şöyle arasına kaç tane koyarsanız, sık mı istiyorsunuz, seyrek mi istiyorsunuz? Şöyle çok zevkli yapılıyor. Bakın. Şimdi çiçeğimin yerini koyayım, yuvasına. Birazcık onu çok yüksek olmayacak şekilde birazcık kısa bırakıyorum. Aynen köprülerden yine şu köprünün iç kısmına giriyorum. Şu şekil atarak kapatıyorum. Şimdi buraya bir tane kiprik yapıyorum. Sol elimle tutuyorum uç kısmını. İnşallah görüyorsunuzdur kardeşlerim.
İğne oyası yapanlar bilir, zürafa yapanlar bilir. Şöyle bir tane kiprik bıraktım. Şunu tekrar kipriğimin iç kısmından giriyorum. Bir tane buradan, bir iğnenin arkasındakini de alttan üste çıkarıyorum. Sıkıştırıyorum. Şimdi de mesela yeşilli koymak istiyorum. Veyahut mavili yapıp orta kısmına. Şimdi de şöyle mi yapsam bilmiyorum ki. Pardon, yeşilli koyayım bunu da. Şöyle şu şekil tutuyorum sol elimle, iğnenin iç kısmından giriyorum. Bir tane buradan atıyorum. Alttakini de şöyle sıkıştırdım. Tekrar aşağı yuvaya iniyorum. Bir tane boynuna dolayıp çekiyorum. Aynı yuvaya bir daha batıp üstüne atıyorum. İkinci çiçeğimizin kipriğini koyuyorum. Kipriğin iç kısmından giriyorum. Bunu atıyorum üstüne. İğnenin arkasındakini de alttan üste attım. Çektim. Bunun orta kısmına da yine bundan bir tane koyayım. Veyahut da bir tane morumuz var. Bir tane mor koymak istiyorum o zaman. Şöyle aynı şekilde onu da taktım iğnenin uç kısmına. Ortaya denk getiriyorum çiçeğimin. Tekrar aşağıya iniyorum. Yuvaya sıkıştırıyorum. Üçüncü çiçeğimin yuvasını yapmak için iğnemi girdim. İplik üstünde. Buradan bir tane, pardon, bu alttaki ipliğimi de şuradan atıyorum. Şuradan bakın bolluk bırakıp kiprik yapıyorum. Üçüncü kipriğim şurada. Şu kipriğin iç kısmından tekrar giriyorum. İpliğimi, şu alttaki ipliğimi iğnenin boynuna doluyorum. İğnenin arkasındaki ipliği de iğnenin altından üste atıyorum. Sıkıştırdım. Tekrar bu uç kısmına da bir tane yeşil koyalım.
İster rengarenk yapın, ister sade renk yapın. Pardon, ağır yapıp göstermek istiyordum, unuttum. Bir daha ağır göstereyim. Şu şekil kiprikler dışa doğru, kestiğim yaktığım sap tarafı kendime doğru şu şekil tutuyorum sol elimle. İğnemi de motifin içinden geçiriyorum. Şu şekil, şu yaptığım kipriğin ucundaki ipliği buradan doluyorum. İğnenin arka kısmındakini de alttan üste alıyorum. Bakın, iğnenin altından üstüne alıyorum. Tutuyorum parmaklarımla. Bunu tam uç kısmını tam kipriğin dip kısmından getirip bağlıyorum. Şöyle. Tekrar bunu aşağı yuvaya, ana yuvaya iniyorum. Boynuna bir tane dolayıp bağlıyorum. Tekrar bir diğer battıya atlıyorum. Çimenine devam ediyorum. Bir diğer battıya atladım. Köprücükler koymaya devam ediyoruz. Şu aranın köprüklerini. Çimenlerimiz aynı. Değerli kardeşlerim, farklı renkler koydum. Siz kafanıza göre uydurun. Hangisi hoşunuza gidiyorsa. Şöyle çok güzel bir model bu da. İnanın bundan çok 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 siparişler aldım, yaptım. Çok sevilen, tutulan bir model. Çok da zevkli yapılıyor. Çok da güzel. Hiç bozulmuyor asla. Makineye atın. 40 derecede falan yıkansın, çıkarın. Bir defa ütülendi mi bir dahasına ütü istemiyor. Bak şu an bakın o ütülenmemiş hali şu anda bile çok güzel, muntazam duruyor. Mesela hepsini sade renk yapın. Tek bir renkle. Veya üç rengini bir yapın, üç rengini bir yapın. Kafanıza göre renklerini siz kendiniz uydurun. Arkadaşlarım, inşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olur, beni sevindirirseniz Allah da sizleri sevindirsin. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomda da çok farklı yine modellerim var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.